Arkadaşlar merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Trust Wallet cüzdanınızı artık Chrome üzerine indirebileceğinizi ve MetaMask gibi kullanabileceğinizi anlatmak istiyorum. Çünkü Trust Wallet kendi e, Twitter hesaplarından bunu söylediler ve bir de çekiliş yapıyorlar. Bu çekilişte resmi on bin dolarlık bir ödül havuzu var ve kazanan kişiler fikirleri iyi olan kişiler kazanacak arkadaşlar. Burada doldurmanız gereken bir form var. Ee, geri bildirimde bulunan kişilerden seçecekler. Ee, yani sizlerden şunu istiyorlar. Trust Wallet cüzdanınızı Chrome üzerine indirin, kurun ve kullanın. Kullandıktan sonra sizlerin istediği bir özellik varsa, bir fikriniz varsa bizlere iletin diyor. En iyi fikirleri seçeceğiz ve onlara ödül vereceğiz diyor Trust Wallet cüzdanı. O yüzden bizler de bu adımları yapacağız ve formu doldurup göndereceğiz. Tabii ki formun doldurulma kısmını sizlere bırakıyorum. Ben o adımları göstermeyeceğim. Sadece böyle bir çekiliş olduğunu da söylemek istedim sizlere. Biz şu anda e, Trust Wallet cüzdanın kurulum aşamasını göstereceğiz. Tıpkı MetaMask kurulum cüzdanı nasıl onlar ile bilgi vermiştik arkadaşlar. Video çekmiştik biliyorsunuz ki. Şimdi Trust Wallet cüzdanımızı kurmak için şu linke tıklıyoruz. Kendi sitesinden lütfen her cüzdanı kendi sitesinden indirmeye özen gösterin. Ben aşağıya link bırakırım fakat yine de ne olur ne olmaz arkadaşlar. Sizler de Trust Wallet yazarak e, Twitter hesaplarından bu linke ulaşabilirsiniz. Şimdi bakın Trust Wallet cüzdanla alakalı multi cüzdan olduğunu söylemişler sizlere zaten. Browser üzerine kullanabileceğinizi söylüyorlar. Burada anlatıyorlar. Nasıl kullanabileceğinizi de burada ben sizlere göstermeye çalışacağım. Get Trust Wallet butonuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Karşınıza bir ekran geliyor. Ee, diğer cüzdanları nasıl indiriyorduk? İşte MetaMask'ın linkine tıkladığımızda Chrome üzerine ekle bağlantısına tıklıyorduk ve ardından kurulumu gerçekleştiriyorduk. Tıpkı bunda da olduğu gibi buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Bu yazıya tıklıyoruz. Evet, tıkladıktan sonra bakın dediğim gibi arkadaşlar Chrome'a ekle yazısı var. Buradan Chrome'a ekle butonuna tıklıyorsunuz. Karşınıza çıkan onayları tamam butonuna tıklıyorsunuz, tıklıyorsunuz ve ardından kurulumu gerçekleştireceğiz. Chrome üzerine bu şekilde, Kiwi Browser üzerine de yine aynı şekilde indirimini yapıyoruz. Hemen bekleyelim arkadaşlar. Kurulum aşamasını göstereceğim. Ee, yeni bir cüzdan oluşturabilirsiniz ya da eski bir cüzdanınız, Trust Wallet kullanmış olduğunuz bir cüzdanınız varsa kelimeleri içeri aktararak o e, cüzdana ulaşabilirsiniz. O cüzdanı buraya taşırsınız, yani Chrome üzerine taşırsınız arkadaşlar. Bakın eklendi. üç çizgiye tıklıyoruz hemen. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Gelin arkadaşlar Trust Wallet kurulumu aşamasında hep birlikte görelim. Ben şu anda sizlere iki aşamayı da göstereceğim. Yeni bir cüzdan oluştur hem de cüzdanı içeri aktar dediği, yani var olan bir cüzdanınız varsa kelimelerinizi alıyorsunuz, buraya kopyalayıp yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Cüzdanı içeri aktar, aktarmış oluyorsunuz. Yeni bir cüzdan oluştur dediğinizde sizlere gerekli uyarıları söylüyorlar. Ee, şimdi arkadaşlar bir şifre oluşturuyorsunuz. Ardından kullanım koşullarını kabul ediyorsunuz ve daha sonrasında sizlere kelimeler veriyor. Bu kelimeleri mümkün mertebe yeni bir cüzdan oluşturan kardeşlerimiz saklıyorlar. Eskiler de saklasın çünkü Bu kelimeler sizin elinizde olmadığı sürece, kaybettiğiniz sürece cüzdan erişimi bir daha olmuyor. Şimdi hemen bir şifre oluşturalım. Şöyle Ayşe bir iki üç dört beş altı nokta şeklinde kullanımı kabul ettik diyorum. Devam butonuna tıklıyorum. Arkadaşlar oluşturacağım bu cüzdanı ben kullanmayacağım. Kelimeleri görüp görmemeniz çok da önemli değil. Ee, sizlere en azından yeni bir cüzdan nasıl kuracaksınız bunu da göstermiş oluyoruz. Hem de var olan cüzdanı nasıl içeri aktarmış olacaksınız bunları anlatmış oluyoruz. Biraz bekleyeceğiz. Ee, tabii ki yeni bir cüzdan olduğu için aslında var olan bir cüzdan fakat Chrome üzerine eklenemiyordu. Biliyorsunuz ki Android ve iOS'larda kullanabiliyordunuz uygulama olarak. Evet, burada sizlerin işte kurtarma kelimenizi saklamanızı vesaire kaybetmemeniz gerektiğini söylüyor. Başla butonuna tıklıyorsun. Burada kelimelerini görmek için üzerine tıklıyorsun. Anladım butonuna tıklıyorsun ve e, daha sonrasında bu kelimeleri alıyorsun. Devam butonuna tıklıyorsun. Kelimeleri yerine yapıştırdıktan sonra ileri diyorsun ve kurulum aşamasını tamamlamış oluyorsun. Şimdi ben bunları tek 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 yapmayacağım arkadaşlar. E, var olan cüzdanımı içeriye aktaracağım ve sizlere o şekilde anlatmaya çalışacağım. Evet, şimdi var olan cüzdanınızı nasıl kuracaksınız? Cüzdanı içeri aktar bölümüne tıklıyorsunuz. on iki kelime varsa elinizde on iki kelime, yirmi dört tane varsa yirmi dördü seçiyorsunuz arkadaşlar. Bende on iki kelime var. Buraya daha sonrasında kelimeleri yapıştırıyorsunuz. Devam butonuna tıklıyorsunuz. Ardından sizlere yine şifre soruyor. Şifrenizi belirliyorsunuz. Evet, şifremizi de yazdıktan sonra devam butonuna tıkladık. Kurulum aşaması Türkçe zaten, bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Cüzdanı kurduktan sonra ya da var olan bir kelimeleri işte içeri aktardıktan sonra arkadaşlar muhakkak ama muhakkak cüzdanın üzerinde denemeler yapın ki formu doldurabilirsiniz. Gösterdiğim gibi biraz önce e, Trust Wallet'ın zaten e, resmi bir airdrop'u arkadaşlar. Cüzdanı aç diyorsun. Evet, kurulum aşaması bu şekilde gerçekleşmiş oldu. Anladım diyorsun. Okey. Şimdi burada var olan ağlar AVAX ağı, Binance Smart Chain ağı, e, Polygon ağı arkadaşlar, Ethereum ağı, Solana var biliyorsunuz zaten. E, burada ağları nasıl ekleyeceksiniz? Manuel ekleme var. Bir de arkadaşlar Chain List bölümünden ekleme var. Şu anda Trust Wallet'a entegre oldu mu bilmiyorum. MetaMask'ı bağlıyorsunuz Chain List e, link üzerinden. Orada işte bütün ağları ekleyebiliyordunuz ya. Oradan yapabilirsiniz ya da manuel olarak ayarlar bölümüne tıklarsınız. İşte ağ ekle bölümüne gelirsiniz. E, özel bir ağ ekleyeceğim dersiniz. Size verilen işte R P C U R L'si vesaire vardır. Zincir kimliği falan vardır. Token sembolü vardır. Bunları tek tek girersiniz. E, özel ağ ekle butonuna tıklarsınız. Şimdi bunları tek tek göstermeyeceğim. Zaten MetaMask'ta ya da diğer cüzdanlarda bunları biliyorsunuzdur. Ee, burada e, test ağları var. Bunları isterseniz açarsınız, onaylarsınız. Ve token ekleme bölümüne hemen gelelim. Cüzdan bölümü var arkadaşlar. Şuradan buraya özel token ekle kontrat dediğimiz kısmı buraya ekliyorsunuz, onaylıyorsunuz. Daha sonrasında hangi ağ ise o ağı seçiyorsunuz ve tokeni buraya ekliyorsunuz.
Ee, burada bir e, cüzdanınıza işte herhangi bir kripto para göndereceksiniz. İşte Binance Smart Chain ağındaki e, B N B'yi göndermek istiyorsunuz. Al butonuna tıklıyorsun ve buradaki adresini kopyalayıp yine diğer MetaMask'taki olduğu gibi buraya gönderiyorsun. Ya da gönder butonuna tıklayarak işte alıcının adresini yazıyorsun, tutarı yazıyorsun, ön izleme vesaire bunları okeyliyorsun, gönderiyorsun. Ee, başka burada anlatmam gereken şu var. İşte diyelim ki bir PancakeSwap'ta e, swap yapma işlemini ya da bir D E X borsasında swap yapma, yapma işlemlerini bilmiyorsanız arkadaşlar muhakkak öğrenmenizde fayda var. Pancake ile alakalı zaten videolar daha öncesinde, önceki yıllarda paylaşmıştım ama kısaca anlatmak istiyorsam, e, ya göstermek istiyorsam daha doğrusu şöyle göstermek istiyorum sizlere. Hemen PancakeSwap'a bir bağlantı verelim. Ufak bir e, işlem yapalım arkadaşlar, sizler de görün diye. Bir de sana bir özellik göstermek istiyorum güzel kardeşim. Hani D E X borsasının ismini duydun ya, gel CoinMarketCap'te ara. Yani Google'da yazdığın zaman sahte siteler çıkabiliyor. Mesela PancakeSwap yazıyorsun, sahte bir site çıkabiliyor. Cüzdanı oraya bağladığın zaman hop ne oldu? Cüzdanın gitti, boşaltıldı. Yani öyle sıkıntılar yaşamaman için e, gel CoinMarketCap'e yaz. Şu arama butonu var ya, oraya yaz. PancakeSwap yaz, kek yaz, bir şeyler yaz. D E X borsasının adını yaz. Bu şekilde bulursun. Bak market bölümüne geliyorsun. Ee, burada mesela işte kek çıktı ya, PancakeSwap, şuraya tıklıyorsun. Tıkladıktan sonra seni zaten PancakeSwap'ın olmuş olduğu e, sayfasına gönderiyor ve buradan PancakeSwap'a çok rahat bir şekilde ulaşabiliyorsun. Hani e, birazcık uzun gibi görünüyor ama en sağlıklı yol bu. Çünkü e, bazen arkadaşlar gerçekten e, riskli sitelerle karşı karşıya gelebiliyorsunuz. Connect diyorsunuz. Buradan bakın Trust Wallet cüzdanı seçeneği çıktı. Ne yapıyorsunuz? Trust Wallet cüzdanı seçtiniz. Trust Wallet'a gidip arkadaşlar onay vermeniz gerekiyor. Onay ekranı geliyor. Hemen şöyle bir bağlantı yapalım diyelim. Evet, onay istedi. Bağlan butonuna tıkladık. Evet, bağlandıktan sonra trade bölümüne tıklıyorsunuz. Yani trade'de ne dediği işte bir e, tokeni diğer bir tokene çevirme. Şöyle hemen kısaca göstermek istiyorum. Birazcık bekliyoruz. Tamam. Şöyle bir tane swap yapıyoruz. Onay veriyoruz. Confirm diyoruz arkadaşlar. Karşınıza gelen ekranlardan onay veriyorsunuz. Ben de şimdi onay vereceğim. Bekliyorum. Ee, onay aşamasında birazcık sıkıntı yaşadım. Neyse, anlamışsınızdır zaten. Hani bunu kullanın arkadaşlar. Bir şekilde cüzdanı birazcık test edin. İşte nasıl, nasıl MetaMask'ı kurduğunuz zaman işlem yapmaya başlıyorsunuz. Trust Wallet'ta biraz e, işlem yapmaya çalışın. Ve daha sonrasında gelin Twitter hesaplarında sizlerden istediği o e, hani formu doldurmanızı istiyor ya, işte hesapları beğenin, formu doldurun, üç arkadaşınızı etiketleyin ve şeklinde. Bu airdrop'a da katılın. Hemen o airdrop'a göz atalım.
Evet arkadaşlar, bakın airdrop ne diyor? Trust Wallet sizden haber almak istiyor. İşte Trust Wallet Exchange hakkında bize en iyi geri bildirimi sağlayan kişilerden on bin dolarlık bir pay kazanacaksınız diyor. Artık o kişileri kendileri belirleyecek. Aşağıdaki formu doldurun diyor. Daha sonrasında burada açıklamalar vesaire var. Bunları okursunuz. Ne zamana kadar? yirmi Kasım'a kadar katılabiliyorsunuz arkadaşlar bu formu. yirmi Kasım'a kadar doldurun. Hemen formda şöyle yan tarafta açmaya çalışalım. Yeni sekmede aç diyelim. Evet, geri bildirim formu, bakın on bin dolarlık bir ödül havuzu var. Bunu paylaşın diyor. İşte retweet yapın vesaire, şu etiketi kullanın diyor. Tarayıcı uzantısını indirin. Forma önerilen, e, önerdiğiniz, iyileştirmesini istediğiniz bir e, düşünce varsa onları ekleyin diyor. Fikirlerinizi açıklayın diyor. Ve e, bu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Bakın mesela şu anda kripto paranızı nerede tutuyorsunuz? Bunları sizlere soruyor. Basit sorular var. İşte ekran görüntüsü vesaire alıyorsunuz ya da işte bir açıklama varsa bunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Ekran görüntüsünü şuraya ekliyorsunuz ve Twitter kullanıcı adınızı bu şekilde kazananlara ulaşabilmemiz için bunları istiyorlar. Kazananın seçimi nasıl olacak? En iyi fikir kiminse onu seçecekler. Tabii ki onları seçecekler. Kaç kişi bilmiyorum. Herhalde ilk on kişi. Evet, büyük bir ihtimal ilk on kişi her biri iki yüz dolarlık B N B ee, ve ilk beş kişi de her biri yüz dolarlık B N B kazanacak. Yani mükemmel. E, baktığın zaman on beş yirmi kişi e, yaklaşık olarak iyi fikirleri olan kişileri seçecekler. Belki senin fikrin çok güzeldir. Yani buraya yazarsın, dersin ki ya ben Trust Wallet'ı kullandım. Ama İngilizce yazacaksınız. Tak diye Türkçe yazmayın arkadaşlar. İngilizce yazacaksın. Diyeceksin ki işte ben bu Trust Wallet'ı kullandım. Şu özellik olmasını istiyorum. Bunu geleceksin buraya yazacaksın. İşte tarayıcı uzantısının haritasını en çok neyi görmek istiyorsan onu yazacaksın. Eklenti, ekran görüntüsünü ekleyeceksin ve formu doldurup göndereceksin. Senden bunu istiyorlar. Airdrop'a katılmış olursun. İnşallah kazanırsın. Belki bizim kanaldan kazanan bir kardeşimiz çıkar. Fikri çok güzel olur da o kazanır. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.